Ne iş var bunun burada?
Derya. Ya öyle kavga ederek olmaz. Güzelce oturun konuşun.
Uzatma diyorsun yani.
E seviyorsan ayrılmayacaksan uzatma. Böyle saçma sapan triplere gerek yok. Hadi gel. Mustafa.
Serdar'ım.
Hadi o zaman kaçtım ben. Dersim var. Siz de tamam.
Eyvallah. Ne oluyor Derya, hayırdır?
Asıl sana hayırdır Mustafa. Ne değişik bir adammışsın sen. Evde başka, köyde başka.
Yo, ben aynı adamım.
Gördük. Romantik aşk böceği gitti. Yerine böyle kaba saba bir tarla böceği geldi. Zarar veren cinsten.
Ben zarar veren tarla böceğiyim. Sen ne oldun peki? Sen yırtıcı yabani bir kuş oldun Derya. Bak ben yine insaflı davrandım. Seni bir kuşa benzettim en azından.
Çok kırdın beni sen.
Şirketten sürekli para çekiliyormuş. Para çekiyormuşsun. Hayırdır, bensiz bir hayata mı başlayacaksın?
Ev tuttum, kapora verdim. Mobilya siparişi verdim. Bir sakıncası var mı acaba?
Var. Bana niye sorulmuyor?
Ya niye soracakmışım sana? Açıkta kalan benim. Sen sordun mu bana? Peşimden geldin mi? Öyle annenin evine götürmekle olmaz bu işler.
Ya Derya sen ciddi misin ya?
Evet, ciddiyim. Bana yaptıklarından sonra gayet ciddiyim Mustafa. Ben o duvak yüzünden yurttan atıldım. Sana inandım, gizli gizli nikah masasına oturdum, imza attım. Ailem öğrenince olacakları göze alarak hem de. Ama sen ne yaptın? Annen yüzünden bana yapmadığını bırakmadın. Hiç ummazdım senden. Ne büyük bir hataymışsın sen meğer.
Sen pişman mısın yani?
Değilim. Kahretsin hala pişman değilim. Çünkü senin annenin evindeki Mustafa olmadığını adım gibi biliyorum. Ama korkuyorum. Annenin yapacaklarından, bizimkilerin tepkisinden korkuyorum. Oysa ki sen yüreklendirmiştin beni. Şimdi en çok senin beni yalnız bırakmandan korkuyorum. Bana destek olacağın yerde beni annenin önüne attın. Sen gittiğin anda annen bana köle gibi davrandı. Beni aşağıladı, ailemi aşağıladı. Yetmedi. Bir de sen değişmemi istedin Mustafa. Sen beni böyle sevdin. Ben değişmeyeceğim.
Derya bak ben annemin yanında öyle söylemek zorunda kaldım sana.
Tamam Mustafa. Peki ben gittikten sonra niye peşimden gelmedin?
Annemin tansiyonu çıktı çünkü. Kötü oldu.
Ya bırak Mustafa. Kadın kullanıyor seni.
Derya bak kadın madın bu laflar sana yakışmıyor ha.
Sevgili annen diyeyim o zaman. Ben ablam değilim. Kayınvalide kahrı çekemem. Dönüş değilim. Sesimi kesip oturamam. Deryayım ben. Bir arada olmak istiyorsan beni annenle yüz yüze getirme Mustafa.
Evi nereden tuttun?
İzmir'in en pahalı semtinden. İstiyorsan gösteririm dersten sonra. Mobilyaları da seçtim. Kendi zevkime göre. Neyse şimdi ben derse gireceğim. Sonra görüşürüz.
Para hırsızı işte. Sırf sen Özer Korman'ın oğlusun diye yamandı sana. Ha tabii şirketi de biliyor. O yüzden güzel yere tezgah açtı. Ha, yarın öbür gün bir tane de çocuk peydahlar. Aman ondan sonra kurtar yakanı kurtarabilirsen.
Sevilay. Efendim.
Özer, nihayet.
Ne istiyorsun benden?
Mustafa'dan haberin var mı? Derya ile nikah kıymış gizlice, nikah.
Evet var Sevilay. Haberim var. Ne olmuş?
Bu nasıl rahatlık? Ya nasıl bu kadar geniş olabiliyorsun anlamıyorum.
Sevilay, Mustafa kendi adına bir sorumluluk almış. Sana ne bundan?
Ben onun annesiyim.
Bana bağırma Sevilay. Bana bağıramazsın. Ayrıca bana annelikten falan da söz etme, tamam mı? Tıpkı bana yaptığın gibi. Evladını duygu sömürüsüyle elinde tutmaya çalışan bir kadın anne falan olamaz.
Çok ileri gidiyorsun Özer.
Öyle mi? Ben de tam tersini düşünüyorum. Sana fazla müsamaha gösterdim. Bu telefonu da açmazdım ama Mustafa için aradığını biliyordum. Bak ben sana fikrimi söyleyeyim. Bu konuya burnunu sokmayacaksın Sevilay. Eğer karışmaya devam edersen seni Ayvalık'ta barındırmam. Oğluna hasret, aklını yitirmiş bir anne olarak bir köşede ölüp gidersin.
Aa! Yeter! Yeter artık buraya kadar. Yeter! Kadınlık dersi, annelik dersi. Asıl ben size öyle bir ders vereceğim ki göreceksiniz.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.